Dede Korkut Hikayeleri. Dirse Hanoğlu Boğaç Han. Merhaba dostlar. Bugün sizi binlerce yıl öncesine, Dede Korkut'un o efsanevi dünyasına götürüyorum. Anlatacağımız hikaye bir ad için çırpınan bir babanın, beklenmedik bir kahramanlığın ve bir yiğidin destansı yolculuğunun hikayesi. Hazırsanız başlıyoruz. Hikayemiz tüm beylerin, Hanlar Hanı Bayındır Han'ın görkemli toyunda toplandığı bir gün başlar. Adettendir. Bu şölenlere çocuğu olan beyler gururla çocuklarını da getirir. Çocuklar beyaz otağa, kızlar kızıl otağa yerleşir. Ama bir bey, Dirse Han, orada tek başına, boynu bükük oturmaktadır. Çünkü onun ne oğlu vardır ne de kızı. Bu durumu gören Bayındır Han, Dirse Han'a bir de kara otağı kurdurur. Bu büyük utançla Dirse Han, yemek bile yemeden orayı terk eder. Evine döndüğünde eşine dert yanar. Herkesin çocuğu var. Neden bizim yok der. Eşi bilge bir kadındır. Ona açları doyurmasını, fakirleri giydirmesini, borçlulara yardım etmesini ve en önemlisi de Allah'a dua etmesini tavsiye eder. Dirse Han karısının sözünü dinler. Büyük bir ziyafet verir. Tüm ihtiyaç sahiplerine yardım eder ve dualar eder. Ve işte o duaların bereketiyle bir güz mevsimi bir oğulları dünyaya gelir. Sevinçten yine büyük şölenler verilir, dualar edilir. Zaman hızla akar gider. Dirse Han'ın oğlu artık güçlü bir delikanlıdır. Ama bir adı yoktur. O zamanların geleneğine göre adını ancak bir kahramanlık yaptıktan sonra obanın bilgesi Dede Korkut koyacaktır. Bir gün Bayındır Han'ın güçlü boğaları serbest bırakılır. Bu boğalar o kadar güçlüdür ki taşa vursa un ederler. Bizim adsız oğlan da arkadaşlarıyla boğaların güreş alanında oyun oynamaktadır. O sırada bir boğa tozu dumana katarak çocukların üzerine gelir. Diğerleri korkuyla kaçışırken Dirse Han'ın oğlu kaçmak yerine boğayı durdurmayı karar verir.
Boğanın boynuzları arasına yumruğunu dayar ve tüm gücüyle onu iter. Boğa geri çekilir, sersemler ama yılmaz. Adsız oğlan bu sefer onu sürükleyerek alanın kenarına kadar götürür ve son bir hamleyle yere serer. Tüm beyler bu cesarete ve güce hayran kalır. Hemen Dede Korkut'u çağırırlar. Dede Korkut elinde kopuzuyla gelir. Önce Dirse Han'ı ve oğlunu tebrik eder. Sonra adsız gence dönerek der ki, madem ki sen bir boğayla baş edebildin, senin adın bundan sonra Boğaç olsun. Adını ben verdim, yaşını Allah versin der. Boğaç artık adını almıştır. Boğaç Han. Babası ona beylik verir ve herkesin saygı duyduğu bir yiğit haline gelir. Ancak Boğaç'ın başarısı babasının 40 kıskanç yiğidinin hoşuna gitmez. Dirse Han'ı etkileyerek Boğaç'ın kendisi için bir tehdit olduğunu söylerler. Bir av sırasında Boğaç'ı kandırıp ormanın derinliklerinde yaralı ve tek başına bırakırlar. Boğaç yaralı bir şekilde bir ağacın altına sığınır. Tam bayılmak üzereyken Hızır ortaya çıkar. Onun yarasını sıvazlar ve iyileşmesi için dağ çiçeğiyle anne sütünü karıştırarak bir merhem yapmasını söyler. Bu sırada Boğaç'ın annesi oğlunun dönmediğini görür ve kötü bir şeyler olduğunu anlar. Yanına 40 kız yiğidi alarak Boğaç'ı aramaya koyulur. Onu ağacın altında yaralı bir halde bulurlar. Boğaç her şeyi annesine anlatır. Annesi hemen Hızır'ın tarifini uygular ve oğlunu alıp köye döner. Boğaç annesinin merhemi sayesinde kısa sürede iyileşir. Ancak kötülük burada bitmez. Hain 40 yiğit Dirse Han'ı da kaçırır. Boğaç babasının yokluğunu fark edince hemen kendi 40 yiğidini toplar ve babasını kurtarmaya gider. Boğaç babasını hainlerin elinden kurtarır ve onu eve getirir. Bu kahramanlığı duyan herkes Boğaç'ı tebrik eder. Haberi alan Bayındır Han Boğaç'a beylik verir. Dede Korkut son kez gelir ve Boğaç'ı över. Ona dua eder. Yüce Allah dost olarak yardım etsin. Yerli kara dağların yıkılmasın. Kanatların kırılmasın. Ve ekler. Gelimli gidimli dünya. Son ucu ölümlü dünya. Yüce Tanrı seni kötü insanlara muhtaç eylemesin. Hanım Bey.
İşte böyle dostlar. Dede Korkut hikayesini anlatır ve kaybolur. Boğaç Han'ın adı ise yüzyıllar boyunca dilden dile dolaşır. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.